Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Blind Box gibi bir şey açıyoruz. Bugün bunu açıyoruz. Ben bunun farklı serisini açmıştım. Yani kedili olanı değil de farklı bir şeyini açmıştım. Şimdi kedilisini açıyoruz. Burada böyle karakterler var. Bu arada hepsinin kuyruğu böyle. Yani kuyruklarını anlayamıyoruz bu sefer. Bu arada inşallah video çekmişimdir, onu tam olarak hatırlamıyorum. Hepsinin isimleri var arkadaşlar. Okuyorum. Şanslı, Müdür, Melito, Tombili, Bihter, Behlül, Cemil, Orhan, Süleyman, Diva, Yıldız, Tartamel. Bakın böyle. Ben bunun çıkacağını düşünüyorum. Daha doğrusu istediklerim Tartamel, Cemil, Bihter, Orhan ve Tartamel. Ama burada Orhan'ın çıkacağını anlıyoruz. Çünkü kuyruğu uymuyor Orhan'a zaten. Nerede Orhan? Ha. Ama bakın buradaki rengi bence en uygun Orhan. Yani bence Orhan çıkacak. Hadi o zaman açalım. Nasıl açılıyor? Ben bu seriyi daha önce açmadım. Seri 12 diyordum. Seri 12 diyor. Nereden açıyoruz bunu ya? Evet, açıyorum. Böyle mi? Hayır, bunu açmamız gerekiyor ama nereden açıldığını bilmiyorum. Bu niye açılmıyor ya? Heh. Açıyorum. Şimdi ben bunu böyle yapıp atalım. Açıyorum. Attım. Şimdi açıyorum. Hadi bakalım. İlk önce siz bakıyorsunuz. Sonra ben. Ay çıkaramadım. Şöyle göstereyim size. İnşallah görürsünüz. Aa! Bu hangisi?
Sanırım bu burada yok. Bakın böyle papyonu var, kalbi var ama burada tek bir tane kalbi ve papyonu olan var ama bakın. Ya da bu secret de olabilir. Bakın şurada bir tane şey var. Secret var mı acaba? Ya da bu Orhan arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Böyle bir şey çıktı. Behlül desem Behlül değil yani. Psitroloji. Müdür olabilir diyeceğim. Müdürün kalbi yok. Bu arada öyle kalp değil bakın. Şurada bir tane kalp deseni var ve papyonu var. Çok garip ama burada yok bakın. Secret'ları da olmuyor bunların. Aa bir dakika, ben Yıldız'ı okumadım mı? Okudum. Bakın şanslı müdür Melito Tombili Cemil Bihter Tartamel Yıldız Diva Süleyman Orhan Behlül. Aa Süleyman burada var mı? Aa varmış, ben Süleyman'ı söylemedim galiba. Bunu böyle açabiliyorsunuz ama ben şu an açmayacağım. Arkadaşlar bu secret mi yoksa ben yanlış bir şey mi aldım? Bence Behlül bu arada. Çünkü Behlül'e benziyor.
Bunun ismi ne olsun arkadaşlar? Yorumlara yazın. Neyse. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı. Bir dakika. Heh. Ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Hadi bay bay. Bakın bunun ismini bulun. Bir shorts videosunda o neydi o? Ha, yorumu böyle sabitleyip falan paylaşacağım. O zaman hepinize görüşürüz. Bay bay.